Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına hoş geldiniz. Bugün Betül'le beraber akşam turuna çıktık. Nereye gidiyoruz kızım?
Çarşıya.
Çarşıya. Çarşıda ne yapacağız?
Para çekip sahaya gideceğiz.
Sahile gideceğiz. O zaman Betül'le beraber akşam turuna çıkıyoruz. Bakalım akşam Betül'le beraber neler yapıyoruz arkadaşlar. Siz de bizle izlemeye kalın. Desteklerseniz, kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız seviniriz. Videoyu hiç atlamadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. O zaman başlıyoruz değil mi?
Sırtını alsana.
Hadi. Tamam hadi.
Hadi.
He?
Sırtını al.
Sırtına mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, aslında çok hırslı bir insanım. Asla pes etmeyi sevmem. Evet, sadece Polat ve Betül'le şu an video çekmiş olabilirim ama kanala batırmamak için elimden gelen bütün mücadeleleri yapıyorum.
Zaten baktı ki baba.
Evet, Sude ve annen oynamıyor artık. Sen ben oynuyoruz.
Polat.
Polat oynuyor arkadaşlar. Benim emeklerim var. Yıllardır bu işlerle uğraşıyorum. Yıllardır emeğim var. Milyonlarca kanalım var. Yani TikTok olsun, YouTube olsun milyonlarca uğraşmışım. Batırmak istemem. Siz de bizi bırakmazsanız, desteğinizi sağlarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Bakalım Betül'le beraber günümüz nasıl geçiyor? Siz de bizle beraber izleyin. Evet arkadaşlar, Betül'le akşam rutinimizde kuaför Fatih'in yanına uğradık. Saçlarımı azıcık şöyle süreyim. Beleş biliyorsun, beleş severim arkadaşlar. Ondan sonra bankadan paramızı çekelim. Betül'ün karnını doyurayım. Sahile indireyim, biraz eğlendireyim değil mi?
Evet.
Eğleneceğiz mi?
Evet.
Tıpaboy mu gideceğiz gene?
Evet.
Yeter yeter, bütün paralarımızı bitirdin.
<laughs> Evet.
Tamam hadi.
Feda olsun buna be.
O zaman bizi izleyenlere bir el salla bakayım. Arkadaşlar videomuz devam ediyordu. Tamam arkadaşlar, bir şöyle sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Betül'le beraber para çekmeye geldik. Paramızı çekiyoruz, ondan sonra Betül'e yemek ısmarlıyoruz. Tamam mı Betül?
Hı hı.
Hadi bakalım. Betül, hamburger yiyecek mi?
Evet. Yok.
Ne yiyeceksin?
Pasta.
Pasta hayır, sen pastayı sonra alacağım. Karnı aç değil mi?
Lar pasta.
Tamam hadi.
Pastalar, pastalar. Pastalar, pastalar. Pastalar, pastalar.
Yeter lan yeter! Paramız geliyor.
Tamam.
Betül ne yapıyorsun? Basma. Paramız geliyor Betül. Al parayı.
Al yavrum.
Al parayı. Kaç lira var orada say. Say.
100 tane.
Evet.
O yüz var.
Kaç lira var?
Yüzler var.
Ne alacaksın onlarla?
Pasta.
Başka?
Dondurma.
Başka?
Zıp zıp babaya.
Zıp zıp baba mı?
Evet, taksiyle gideceğiz.
Yetersin. He?
Taksiyle gideceğiz baba.
Taksiyle mi?
Evet.
Oo. Evet arkadaşlar, Betül köpeğe kafayı takmış, seviyor. Sev kızım. Evet arkadaşlar, köpeğin güzelliğini görüyorsunuz. Tamam hadi.
Bye.
Hadi yemek yiyeceğiz. Hadi gel.
Çok tatlı baba, bana ondan al.
Gel tamam gel. Evet arkadaşlar, Betül'le beraber akşam rutinimizde.
Mumlar, mumlar.
Ama dur, giriş yapamıyorum. Betül'le beraber akşam rutinimizde arkadaşlar. Betül'e dedim ki hamburger yiyorum, pide söyleyeyim, pizza söyleyeyim. Yok dedi arkadaşlar, ben çorba içeceğim dedi. Ben de Betül'le beraber çorba içiyorum. Çorba içtikten sonra sahile ineceğiz arkadaşlar. Ya buraya gel. Aa!
Akşam rutin videomuzda Betül'le beraber ne yapıyoruz Betül?
Tamam.
Dondurmuyoruz. Ondan sonra nereye gideceğiz?
Aile.
Sahile mi? Ama akşam oldu.
Zaten hangi yere gidecektik?
Gideceğiz mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şaka mı yaptım?
Şaka mı yaptın? Gidelim mi?
Şaka yaptım.
Şaka yaptım. Gidelim mi?
Aa, evet.
Neyse arkadaşlar, dondurmamızı yedikten sonra sahile iniyoruz Betül'le. Akşam rutin videomuz devam ediyor. Betül. Hadi ya.
Bana ne?
Hadi.
Bana ne?
Yemeğini hadi.
Bekler ki bu.
Ye hadi.
Yemeği mi ben
Hadi hadi. Evet arkadaşlar, akşam rutin videomuz devam ediyor. Betül bir tane pasta seçiyor.
Bu.
Sudaz ve Polat'ta lahmacun aldım arkadaşlar. Polat'ta pasta alacağım. Kendime de çekirdek kola alacağım. Betül'le beraber sahilde yiyeceğiz arkadaşlar. Hadi videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar. Çekirdeğimizi aldık, pastamızı aldık. Lahmacunu Polat'la Sude'ni. Biz de Betül'le baba kız sahile iniyoruz değil mi? Hadi kolamızı alalım, inelim aşağıya, tamam mı?
Tamam abi soruyor sana.
Tamam hadi gel. Evet arkadaşlar, Betül'ün pastası. Senin doğum gününü mü kutlayalım?
Evet.
Ay keşke mum alsaydık değil mi?
Bu çok güzel.
Mum alsaydık olur muydu?
Aa, bu çok güzel.
Ne? Neden?
Çünkü en sevdiğim bu.
Hayır, üzerine mum alsaydım güzel olur muydu?
Ya.
Olmaz mıydı?
Aa, pastalar.
Kola mı içeceksin, link mi?
Ülkenin kovasını aldım.
Tamam hadi sana kolanı doldurayım. Evet arkadaşlar, Betül'le beraber akşam rutinimiz devam ediyor. Pasta yiyoruz. Hadi bakalım pastayı. Ondan sonra arkadaşlar çekirdek, kola, Betül'ü de oyun alanına götüreceğim. Bekleyin arkadaşlar. Betül ye.
Bu benim ya.
Tamam ye pastanı al.
Tamam. Hayır, senin kızım, benim kızım bu da.
Ye. Ama yemiyorsun ki.
Bir parça al.
Kola da iç. Aferin. Seni oyun alanına götüreceğim birazdan. Abi çok karanlık burası. Çekemiyorum ki kendimi. Evet arkadaşlar, akşam rutinimizde Betül'le oyun parkına geldik. Betül neye bineceksin?
Su.
Ona mı bineceksin?
Evet.
Ama hemen çıkmak yok.
Tamam.
Ama buna binmek yok sonra, tamam mı? Sadece ona bineceğiz, tamam mı?
Bunu Sonya.
Hayır, ona binmek yok. Sadece ona bineceğiz.
Sonya bunu. Bu Sonya diyor bunu.
Hayır hayır yok. Ona mı bineceğim?
Bu Sonya, bu da Sonya, tamam mı?
Hayır.
İkisine de Sonya.
Tamam hayır, sadece ona bineceksin. Bir tane hakkın var.
Bu Sonya, bu Sonya.
Bir tane hakkım var.
Bak bu Sonya.
Arkadaşlar bir tane hakkı var. İsmini kaydet. İsmini kaydet. Hadi Betül. Hadi zıpla. Aferin. Ben de sana bakayım burada.
Tak tak.
Hadi kızım. Zıpla. Aferin sana. Betül buraya gel. Betül bu tarafa gel. Betül. Bu tarafa gel. Haydi kızım. Aferin sana. Aferin.
Gel.
Sen de gel baba.
Ben gelmiyorum hadi.
Gel.
Haydi Betül haydi hepsiyle sallan haydi. Sallan Betül haydi. Oba oba oba. Haydi Betül. Oha. Ne oldu? Oba. Hadi git hadi. Aferin. Evet arkadaşlar akşam rutini videomuz devam ediyor. Betül'le bir günümüz nasıl geçiyor gördünüz arkadaşlar. Süper. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar akşam rutin videomuz devam ediyor. Betül'ü şimdi parka götüreceğim.
Baba ben böyle böyle yaptım.
Öyle öyle mi yaptın?
Taklattım.
Bugün şimdi buradaki parka gidiyoruz tamam mı? Gel. Biraz da seni parkta çekeyim. Ondan sonra eve gideriz tamam mı? Gel çarparsın çarparsın buraya gel.
Hayır bunu yiyeceğim. Benim onu yiyeceğim.
Tamam hayır.
Ama aşkım.
Ona yarın yarın.
Tamam aşkım.
Aşkım tamam hadi geç. Hadi Betül. Salıncak mı? Tamam bin. Bin kızım. Sallayayım mı seni? He?
Arkadan salla arkadan.
Hayır önden sal. Seni çekeceğim seni.
Arkadan salla. Arkadan salla baba.
Ama hayır buradan.
Arkadan salla.
Ama seni çekmem lazım. Güzel mi?
Benim başımı çek arkadan. Arkadan başımı çek.
Hayır hayır böyle. Tamam mı?
Hızlı.
Yeter.
Hızlı.
Hadi.
Hızlı. Hey.
Evet arkadaşlar Betül'ü sallıyorum şu an.
Hızlı yap.
Ondan sonra yavaş yavaş eve mi gideceğiz? Gideceğiz mi eve? Hızlı sallıyorum işte. Uçurdum seni neredeyse ya. Bak uçurdum seni neredeyse ya. Tamam mı? Evet arkadaşlar Betül'le akşam bütün videomuz devam ediyor ama eve gidiyoruz. Betül yorulmuş, uykusu gelmiş. Bugün güzel geçti mi Betül? İyi eğlendin mi? Ne oldu? <laughs>
Demedim. Öğrenmedim.
Niye eğlenmedin?
Çocuklar göre ben oynuyor.
Çocuklar seninle mi oynuyor?
Evet.
Ya seni gezdirdim, yedirdim, içirdim, oyun parkına getirdim. Nasıl eğlenmedin ya?
Ya ben çocuklarla oynamak istemiyorum.
Tamam arkadaşlar eve gidiyoruz, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi eve geldik. Betül'le akşam rutinimiz bitti. Yatacağım Betül. Ya niye öyle sert bakıyorsun? Hadi yat.
Sen bana bak.
Hadi yat.
Sen beni aldattın.
Yat.
Beni aldattın.
Evet arkadaşlar. Betül buraya gel. Evet. Evet arkadaşlar Betül'ün yiyemediği pastayı Polat yiyor. Betül'le beraber akşam rutin videomuz burada sona ermiştir arkadaşlar. Oscar'ımız da burada. Oscar. Oscar seni çok özledim Oscar.
Gel.
Oscar kaçma. Betül kaçma, yakala Betül, yakala yakala. Yakala Betül, yakala yakala. Yakala. Hadi yat, yat artık, yat yeter.
Bana ne?
Yat.
Hayır.
Arkadaşlar Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.